Suh numara Dae, mekanik bir yay olan Na'u vurmak için inşa edilmiş uzun bir tesistir. Askeri komuta merkezi Suhyangdae'yi koruma rolünü oynuyor. Batı Okçuluk Platformu da düşmanın hareketlerini gözlemlemek için kullanıldı ve bayrakları kullanarak düşmanın yerini duyurun. Hwasung Kalesi'nin en yüksek noktası olan Paldalsan Dağı'nın tepesinde yer alır. Askerler uzaktaki düşmanların hareketlerini izleyebilir ve saldırabilirler. Batı Okçuluk Platformu dar sekizgen şeklinde tuğlalardan yapılmıştır. İçi toprakla doldurulmuş, dışı ise tuğlalarla kaplanmıştır. Suhayır Day Suwon'daki Paldalsan Dağı'nın tepesinde yer almaktadır. Yan tarafta askeri komuta tesisi var, Korece'de Suhyangdae denir. Paldal Dağı çok önemli bir rol oynadı Su Won Hwa Sung Kalesi ve Hwasung Geçici Sarayı'nın korunmasında. Suhyangdae'yi korumak için askeri komuta tesisi Su Won Hwa Sung Kalesi'nde Suh numara Day izleme ve saldırı amacıyla inşa edildi. Düşmanlar Paldalsan Dağı'nı istila etmeye çalışıyor. Kore dilinde numara Day olarak adlandırılan okçuluk platformu başlangıçta saldıran düşmana yönelikti. Arbaletleri yüksek bir konumdan ateşlemek için inşa edilmiş bir konumdu. Korece'de Node adı verilen bir okçuluk platformu, düşmana mekanik yay ile saldırılabilecek uzun bir yapıdır.